Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Kral. Bugün sizlerle birlikte G T A beş çekeceğiz. G T A beşte ne yapacağımızı diye sorarsanız araba modifiye edeceğiz. Şuradan hemen bir araba çalalım. İn lan arabadan, in.
Hey, don't make me commit a one eight seven, homie.
Arkadaşlar G T A beşin yeni bölümlerinin gelmek istiyorsanız yorumlara yazın. Direkt şuradan haritayı belirleyeyim arkadaşlar. Durun. Şuradan harita belirleyelim. Şurası he. Belirledik. Modifiyeciye. Şuradan gidelim hemen. Modifiyeciye gidiyoruz. Aa, çarptım. Çarpmadan gideceğim. Yanlış taraftan gittim. Yola hemen gidiyoruz. Arabayı süper yapacağız ya. Turbo taktıracağım ya. Hayır, burası trafik dolu. Çok araba geçiyor ya. Doğru yeri işaretledim sanırsam. Şuradan hemen geç. Evet, doğru yeri işaretlemişim. Buradan mı gideceğiz acaba? Evet evet, buradan gideceğiz. Şuraya gideceğiz sanırsam. Evet.
Giriyoruz.
Here for the magic touch?
Burada araba modifiye edeceğim. Şimdi şuradan şunu taktıralım. Her şeyin en üst modelini yapıyorum.
It might stop a missile.
Şunu yap. Para çok. Şunu da yap. Egzoz patlasın patlasın. Dur, en pahalısını seçecektik. Şu.
Whole lot more horses under there now.
Arkadaşlar kayda bakacağım, bakacağım. Tamam. Şimdi şunu yapıyoruz. üç bin beş yüze şunu. Oo. En pahalısını yapacak dedik. Siyah sarı olsun.
Now that's a custom job.
Şuradan da şunu yapalım. Süspansiyon.
Nerede aldın ayarı?
Turboyu da taktık. Evet, işimiz bitti arkadaşlar. Araba üf müf. Çok güzel oldu araba be. Arabayı bir test edelim. Uf uf uf. Arkadaşlar egzoza dikkat edin. Dum Ateş çıkıyor. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Arabamızı modifiye ettik. Bay bay.
Bitirme. Oğlum hemen bitirmeseydin ya. Daha beş dakika olmuş oğlum. Kayda devam et, devam et. Ne?
Yok oğlum ya. Durdu, durdu mu? He tamam. O bu kadar yeter. beş dakika olsun yeter zaten. Ben arabamı